Otomotiv sektörü her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Tesla da bu gelişime ayak uyduruyor. Bu sadece yeni bir motor değil, aynı zamanda ileriye doğru atılmış büyük bir adım. Tüm otomobil üreticileri için adeta bir uyarı niteliğinde. Elon Musk, kimsenin beklemediği bir hamle yaptı ve yarışı daha başlamadan bitirecek bir adım attı. Bugün sizlerle bu motoru birlikte inceleyeceğiz. Teknolojide devrim yaratan Tesla, şimdi de otomotiv endüstrisinde dengeleri yeniden çiziyor. Elon Musk'ın geleceğin motoru olarak tanıttığı yeni Tesla sürücü ünitesi, sadece daha güçlü ve verimli değil, aynı zamanda sektörün temel sorunlarını da kökten çözecek nitelikte. Tesla'nın yeni motor teknolojisinin detaylarını, neden devrim niteliğinde olduğunu ve rakiplerini nasıl köşeye sıkıştırdığını anlatacağız. Hazırsanız artık elektrikli araç savaşındaki son perdeye geçiyoruz. Tesla'nın duyurduğu yeni motor, sürekli manyetik direnç motoru teknolojisine dayanıyor. Ancak bu motoru diğerlerinden ayıran asıl özellik, klasik mühendislik sınırlarının ötesine geçerek hem performans hem de üretim maliyeti açısından çığır açması. Yeni motor, Tesla mühendislerinin yıllara yayılan I R G E sürecinin bir ürünü olarak karşımıza çıkıyor ve ilk etapta Model S Plaid'de kullanıldı. Elon Musk'ın en gelişmiş motorumuz olarak tanımladığı bu ünite, elektrikli araç sektöründe şimdiye kadar çözülemeyen pek çok soruna yanıt veriyor. Bu ileri teknoloji sadece performans açısından değil, üretim verimliliği ve sürdürülebilirlik açısından da önemli avantajlar sunuyor. Yeni motorun en dikkat çekici özelliklerinden biri, yüzde otuz daha az nadir toprak elementi kullanıyor oluşu. Bu sadece çevresel etkileri azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda tedarik zincirindeki kırılganlıkları da ortadan kaldırıyor. Motor yüzde yirmi daha hafif, yüzde on beş daha az enerjiyle çalışıyor ve yüzde yirmi beş daha ucuz üretilebiliyor. Yani hem Tesla'nın üretim maliyetleri düşüyor, hem de tüketici için ulaşılabilir fiyatlı modellerin önü açılıyor. Musk, bu motoru geleceği inşa eden bir temel yapı taşı olarak tanımlıyor. Çünkü bu motor yalnızca güçlü değil, aynı zamanda sürdürülebilir, verimli ve ölçeklenebilir. İşte bu nedenle sektör uzmanları bu gelişmeyi yalnızca teknik değil, aynı zamanda stratejik bir devrim olarak değerlendiriyor. Peki, bu motorun başarısının merkezinde ne var? Yeni Tesla motorunun verimliliğini zirveye taşıyan en önemli mühendislik unsurlarından biri, merkezinde yer alan karbon fiberle sarılmış rotor yapısıdır. Bu rotor, sadece motorun daha hafif olmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yüksek devirli çalışmalarda ortaya çıkan fiziksel zorlanmaları da minimize eder. Yani karbon sargı, motorun yapısal bütünlüğünü koruyarak yüksek performansla çalışmasını mümkün kılar.
Geleneksel metal sargılara kıyasla çok daha yüksek mekanik direnç sunan karbon fiber, rotorun merkezkaç kuvvetiyle genişlemesini engeller. Bu da elektromanyetik alanın stabil kalmasını sağlar ve motorun yirmi bin devir bölü dakika seviyelerinde bile verimli çalışmasına olanak tanır. Ayrıca karbon malzemenin düşük genleşme katsayısı sayesinde ısı kaynaklı deformasyon riski büyük ölçüde ortadan kalkar. Hem hafifliği hem de dayanıklılığı sayesinde bu rotor, motorun genel ağırlığını azaltarak menzil ve enerji verimliliğine doğrudan katkı sağlar. Günümüzde birçok elektrikli araç motoru nadir toprak elementlerine bağımlı şekilde üretiliyor. Özellikle neodimyum gibi mıknatıs gücünü artıran elementler hem yüksek maliyetli hem de çevresel açıdan sorunlu bir tedarik zinciri oluşturuyor. Bu tür metallerin çoğu Çin gibi sınırlı sayıda ülkenin kontrolünde bulunuyor ve bu da jeopolitik riskleri artırıyor. Tesla'nın yeni motoru ise bu bağımlılığı büyük ölçüde ortadan kaldırıyor. Daha az nadir metal kullanımı sayesinde tedarik zinciri hem daha sürdürülebilir hale geliyor hem de üretim maliyetleri ciddi oranda düşüyor. Bu durum sadece Tesla için değil, tüm otomotiv sektörü için yeni bir standart anlamına geliyor. Bu teknoloji aynı zamanda daha çevre dostu bir üretim sürecini mümkün kılıyor. Maden çıkarımının doğaya verdiği zarar azaltılırken enerji tüketimi de minimize ediliyor. Elon Musk'ın vizyonu doğrultusunda geliştirilen bu motor, yalnızca bir mühendislik başarısı değil, aynı zamanda küresel çevre politikalarıyla uyumlu bir teknoloji hamlesi olarak öne çıkıyor. Daha düşük maliyetler ve sürdürülebilir üretim sayesinde Tesla'nın uzun süredir gündemde olan yirmi beş bin dolarlık modelinin seri üretimi artık çok daha yakın bir ihtimal. Yeni motor, elektrikli araçları bir lüks olmaktan çıkarıp kitlesel pazara sunulabilir hale getiriyor. Tesla'nın yeni motor teknolojisi sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda sektördeki tüm dengeleri değiştiren stratejik bir hamle. General Motors, Ford, B Y D, N I O ve Volkswagen gibi dev üreticiler son yıllarda elektrikli araç Ar Ge'sine milyarlarca dolar yatırım yaparken Tesla bu motorla bir anda öne geçmiş görünüyor. Yeni motorun sağladığı düşük maliyet, yüksek verimlilik ve sürdürülebilirlik avantajları, rakiplerin mevcut yatırımlarını gölgede bırakabilir. Tesla'nın bu yenilikçi adımı, diğer firmaları ya benzer teknolojilere yönelmeye ya da Tesla'nın gerisinde kalmayı kabullenmeye zorlayacak. Ancak bu teknolojiyi kısa vadede yakalamak pek mümkün görünmüyor. Bazı otomotiv mühendisleri bu durumu şahmat olarak nitelendiriyor. Çünkü Tesla artık sadece araç üretmiyor. Oyunun kurallarını belirleyen bir teknoloji sağlayıcısı halinde.
Tesla'nın geliştirdiği bu yeni motor teknolojisi yalnızca otomobil üreticilerini değil, doğrudan tüketicileri de yakından ilgilendiriyor. Daha az enerji tüketen, daha dayanıklı ve daha düşük maliyetle üretilebilen bu motor sayesinde Tesla'nın araç fiyatlarını ciddi oranda düşürmesi bekleniyor. Bu da bugüne kadar birçok kişi için erişilemez olan elektrikli araçların artık daha geniş kitlelere ulaşması. Ayrıca motorun hafifliği ve verimliliği, menzil artışı gibi doğrudan kullanıcıya yönelik faydalar sağlıyor. Aracın daha uzun mesafe kat edebilmesi, daha kısa sürede şarj olması ve düşük bakım maliyetleri gibi avantajlar kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşıyacak. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde elektrikli araçlar sadece çevreci bir tercih değil, aynı zamanda ekonomik açıdan da mantıklı bir seçenek haline geliyor. Tesla'nın bu motoru yalnızca kendi araçlarında kullanması beklenmiyor. Elon Musk, geçmişte batarya teknolojisinde olduğu gibi bu motoru da lisanslayarak diğer üreticilere sunabilir. Bu durum, Tesla'yı yalnızca bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda küresel bir teknoloji sağlayıcısı haline getirir. Bu strateji, Tesla'nın rakiplerinden bir adım öne geçmesini sağlar ve şirketin otomotiv sektöründe standartları belirleyen bir lider olmasına kapı aralar. Elon Musk'ın yeni motor teknolojisi, elektrikli araçlar çağında bir dönüm noktası olarak tarihe geçebilir. Tesla, bu atılımıyla yalnızca kendi rekabet gücünü artırmakla kalmadı, aynı zamanda tüm sektöre yön veren bir vizyon sundu. Artık mesele sadece daha hızlı ya da daha güçlü araçlar üretmek değil, daha sürdürülebilir, daha erişilebilir ve daha akıllı bir ulaşım ekosistemi kurmak. Bu motor sadece bir donanım parçası değil, daha temiz bir dünya, daha adil bir teknoloji yarışı ve daha bilinçli bir tüketici kitlesi için atılmış stratejik bir adımdır. Gelecek, bu motorla birlikte yeniden şekilleniyor olabilir. Peki sizce bu motor gerçekten elektrikli araç savaşını bitirir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.